VitrA SustaINdex Talks'a hoş geldiniz. Ben Nurgül Yardım Meriçliler. Bugün yine sürdürülebilirliği pratiğe dönüşen ve yeni hikayelerle şekillenen, aynı zamanda kendi hayatlarında bunu dert eden farklı konuklarımızla konuşuyor olacağız. Bu bölümün konusu yaşam döngüsündeki en görünür ama aslında çoğu zaman arka planda kalan bir konu, ambalajlama. Ambalaj yalnızca bir ürün taşıyıcısı değil, aynı zamanda sistemin çevresel etkisiyle, kullanıcı deneyimiyle bir parçası. Peki biz bu sistemi nasıl daha sürdürülebilir bir hale getirebiliriz? Bugün çok değerli iki konuğum var. Sevgili Buğra Sükan ve İlyas Kılıç, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
Çok iyi, sağ olun.
Enerji mükemmel şekilde biz de alıştık.
<laughs> Harika.
Buyurun.
Buğra Bey, sizle başlamak isterim. Bakınca aslında size uzun yıllarda çok farklı sektörlerde ve çok uluslu firmalarda aslında hem yöneticilik tecrübeniz olmuş. Aynı zamanda da gördüğümde sivil toplumda da çok aktif rol üstleniyorsunuz. Bu da çok değerli. Bu yönlü, çok yönlü deneyimle baktığınızda sürdürülebilirlik sizin için ne ifade ediyor? Hem kendi bakış açınız hem bulunduğunuz yerlerdeki bakış açınız nasıl?
Teşekkür ederim bu değerli sohbete davet ettiğiniz için. Sürdürülebilirlik çok basitçe gelecek kuşaklara yaşanabilir bir dünya bırakma çabası. Bizler iş dünyasının temsilcileri olarak bugüne kadar daha ziyade tabii ki kar amaçlı çalışan yapıların başında olduk. Bunları yönettik. Ama artık dünyanın bunu kaldırmayacağı bir noktaya geldiğimizi fark ediyoruz ve artık yalnızca kar etmek değil, bu karı, bu çalışmayı yaparken bunu nasıl yaptığın da çok önemli. Sürdürülebilir bir şekilde dünyayı gelecekte de yaşanabilir kılacak şekilde bak gerekiyor. Bu anlamda bizlere düşen görev iş hedeflerimizi çevresel etki, sosyal sorumluluk gibi konularla uyumlamak. Bunu yapmaya çalışıyoruz. Aslında kısaca uzun vadeli bir fayda sağlarken aynı zamanda da yaşanabilir bir çevre ve dünya bırakmak çabası.
Aslında hem ana hem de biraz geleceğe, o iki tarafı da fark etmek değil mi?
Tabii. Bütün elemanlarıyla birlikte genelde hemen akılda şey beliriyor, işte karbondioksit ayak izi konuları, bunları azaltmak, yalnızca çevre atığını azaltmak. Bu yalnızca çevreye olan etki değil, sürdürülebilirlik çok daha kapsamlı bir şey.
Bu anlamda yarattığınız sosyal etki hem şirket içinde hem şirketiniz vasıtasıyla çevreye, topluma verdiğiniz etki, katkı, bunları da düşünmeniz gerekiyor ki uzun soluklu bir çalışma ve yaşam döngünüz olsun.
Birazdan daha detaya da gireriz birlikte. İlyas Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aslında size bakınca da hem akademik çalışmalarınız hem de sektördeki deneyiminizle ben şeyi gördüm. Hem kurum içi süreçlerde hem de müşteri tarafındaki o sürdürülebilir ambalaj çözümlerinde çok aktif olarak inovatif tarafta da yer almışsınız. Sizin için sürdürülebilirlik ne anlama geliyor ve belki bu alanda sizi en çok dönüştüren dinamik ne oldu?
Açıkçası benim gibi doğaya çok fazla bir insan olduğu zaman sürdürülebilirlik konusu her yer görünür olarak kılınıyor. Doğaya gittiğiniz zaman ilk defa gittiğinizde o çok güzel diyorsunuz ama eğer o doğaya her gün gittiğiniz zaman bir şeyler eksiliyorsa, bir şeyler yok olmaya başlıyorsa aslında orada doğal olmayan bir şey oluşmuş oluyor. Sürdürülebilirlik konusu da bence bizim bulunduğumuz ortamlar dünyayı bir müze gibi görürsek binlerce ziyaretçisi var ve ziyaretçi aslında her gün değişiyor ama bu müzenin görevlisi yok. Biz her birimiz aslında bu müzenin birer görevlisiyiz. Yani temizliğinden bakımına, ışıklarından giderlerine, A'dan Z'ye her şeyini bizim yapmamız gerekiyor. Biz bu göze bakıyoruz. Benim için doğayla aslında bütünleşiyor ve Burak Bey'in bahsettiği çocuklarımıza veya bizim doğmayan binlerce neslimize bırakacağımız bir dünya oluşturmamız gerekiyor. Evet, birazcık geride kaldık. Yani her sene açıklanıyor işte dünyanın suyu bugün bitti, işte dünyanın elektriği bugün bitti tarzında. Üste de bizi bir yerden başlamış olmak sevindiriyor. Bizim kurumumuzda da şöyle bir kültür var. Bir projenin finansal bir proje olsa dahi çıktısının mutlaka sürdürülebilir bir çıktısı olması bekleniyor. O anlamda toplulukta aslında çok güzel bir dinamik var. Sürdürülebilirlik konusu dışarıdan bir dikte değil, içeriden bir motivasyon şeklinde. O yüzden de sevindiriyor. Ve biz bu enerjiyi aslında aynı zamanda bahsettiğimiz müşterilerimize, aynı zamanda diğer paydaşlarımıza, tedarikçilerimize, yurt içi ve yurt dışı tedarikçilerimize aktarmaya çalışıyoruz. O yüzden de heyecanlıyız diyelim.
Hı hı. Tam belki sizinle devam etmek isterim. Ambalajlamaya geçeceğim aslında sürdürülebilirlikten. Çünkü programı açarken de söyledim. Yani ambalajlama belki ilk ön planda çok göz önünde ama arkasında aslında çok muhtemelen parametreli bir yolculuk var. Sürdürülebilir ambalajlama ne demek, genel başlayalım.
Aslında çok güzel bir soru. Biz bunu kendi içimizde de çok fazla tartışırız. Çünkü bir markete girdiğiniz zaman hep üstünde görürsünüz. Sürdürülebilir ambalaj derler. Ya da başka bir sahada veya online alışverişlerde hep daha sürdürülebilir olduğu söylenir. Ama aslında ne yazık ki böyle bir ambalaj türü yok. Yani her zaman bir şeyin karşılaştırması lazım. Bir referans ürün lazım. Neyin neye göre daha sürdürülebilir olduğunu o anki duruma bakabilirsiniz. Örnek vermek istiyorum mesela. Eğer bir ürün yurt dışına gönderilecekse yurt dışındaki saklama koşulları, yurt dışına nasıl gitti, yurt dışına gittikten sonra müşterinin bunu ne yapacağı, yani geri mi dönüştürecek yoksa bunu bir toplama merkezine mi götürecek, yoksa o ambalaj tekrardan kullanılacak mı? Bütün bu parametreleri yani doğumundan ölümüne kadar bakarak sürdürülebilir ambalaj aslında yolda değil, tam tersi kullanıldıktan sonra ne olacağını karar verince aslında bir ambalaj sürdürülebilir olur diye düşünüyorum. Ne yazık ki Piyasadaki ya da marketteki ya da çok fazla yer gördüğünüz işte yeşil algısı ya da sürdürülebilir algısı aslında çok da doğru değil.
Sanırım yani bir ufak bir şeyleri tetikliyorlar yine. Hani en azından böyle bir farkındalık başlıyor ama belki üzerine daha derin düşünmesi gerekiyor.
Evet. Çok daha fazla düşünmek gerekiyor.
Sizin de aslında tecrübeniz çok fazla. Yani ben baktığımda siz ambalajlamanın sürdürülebilirlik bağlamında nerede olduğunu düşünüyorsunuz? İlerledik mi? Ne durumdayız? Belki oradan başlayalım.
Bu anlamda ciddi bir gelişim var. Sürdürülebilir ambalaj tabii ki çevre etkisi minimum olan, geri dönüştürülebilen, doğaya bırakıldığında kendiliğinden doğa tarafından özümlenebilen bir ambalaj tipini bana çağrıştırıyor. İlyas güzel söyledi. Burada alternatiflere bakmak lazım. Yani belki de en iyi ambalaj hiç ambalaj olmamasıdır. Yani baktığınızda en ideal o noktaya doğru gitmemiz lazım hepimizin. Ben bir ambalaj sektöründen birisi olarak bile bunu söylüyorum. Ama tabii ki bir ürün dediğiniz zaman ürünün bütün tedarik zinciri içindeki hareketini emniyetli ve güvenli halde yapmasını sağlayan çok önemli bir halkası bütün tedarik zincirinin ambalaj. Bunu minimum doğru boyutlarda, doğru ebatlarda, yani atıyorum bir USB alacaksınız ya da ufak bir şey alacaksınız, koca bir paketin içinde gelmesi tedarik zincirinde o kadar büyük bir verimlilik kaybettiriyor ki gibi. Bunun ötesinde değişik alternatif ambalaj tiplerinin seçimi. Bu ürünü plastikle mi ambalajlayacaksınız? Oluklu mukavvayla mı ambalajlayacaksınız? Onların birbirine olan farkı, çevreye olan etkileri. Dolayısıyla bence burada önemli bir eşik atlamak üzereyiz. Henüz tam atlamadık ama atlamak üzereyiz. Avrupa Birliği'nin özellikle çok ittirdiği bu yeşil dönüşüm konsepti ve onun getirdiği farkındalık. Hem de aslında toplumun talepleri, yani toplumun gözlemlediği doğadaki dönüşüm, iklimdeki farklılaşma, bunların hepsi aslında burada bir hareketlenmeyi tetikliyor ve talep ediyor sanayiden. Ve hani ben çok iyi bir yolda olduğumuzu, yakın gelecekte çok daha farkındalığın artarak hepimizi doğru noktaya götüreceğini düşünüyorum.
Hı hı. Tam aslında açtığınız kapıdan dediniz ya, aslında kullanıcılara da farkındalık artıyor, şirketlerde artıyor, buna talep ediliyor. Orada şeyi sormak istiyorum. Tabii ki müşteri memnuniyeti ve ürünün çok önemli bir parçası ambalaj.
Doğru.
Orada belki müşteri davranışını dönüştürecek bir yolculuk görüyor musunuz? Yani bu bir araç mı aslında? Biraz da bu konuyla ilgili belki örnek yaşadığınız örnekler.
Şüphesiz, şüphesiz, şüphesiz. Yani hepimiz hatırlıyoruz Covid döneminde tüm ticaret, e-ticarete döndüğü dönemde özellikle herkes evine gelen ambalajı ne kadar değerli, ne kadar vazgeçilmez bir şey oldu. Yani ambalajın önemi orada çok enteresan bir şekilde ortaya çıktı. Yani çünkü siz süpermarkete gittiğinizde ya da bir showroom'a gittiğinizde yapı gereçleri anlamında orada bir ambalaj görmüyorsunuz. Siz seçiminizi işte beğendiğiniz ayna, beğendiğiniz onu yaptıktan sonra evinize geldiğinde ambalajı. Halbuki ilk defa herkes bence şeyde çok fark etti Covid'de. Ya bu plastik torbada getiren var, kağıtta getiren var. Burada bir herkesin kafasında şey oluştu. Neden bunu bu kadar yazık, bu kadar şeyi atıyoruz, bu kadar ufacık bir şey istedim, koca ambalajda geldi. Orada gerçekten insanlar dokunduklarında fark ettiler ki ambalaj önemli bir parçası işin.
Tüketim alışkanlıklarını tetikleyen bir şey. Burada şundan bahsetmem lazım. Tüketiciden bu değişimi önderliğini yapmak istemek biraz zor. Bu işi gerçekten de perakendecilerin ve VitrA gibi değerli markaların sahiplenip ön plana çıkarması gerçekten de çok daha işi hızlandıran bir şey. Dolayısıyla bugün baktığınızda uçak bileti almak istediğinizde artık neredeyse şeyde görebiliyorsunuz. Bu uçak biletini alırsam aynı yere giderken şu kadar karbondioksit salınımı olacak. Buna, yani artık tamam, tercihler her zaman daha az karbondioksit olan olmayabiliyor, daha ucuza kayılabiliyor ama o bilincin, o sorgulamanın, o vicdani sorumluluğu yavaş yavaş bilinçaltına yerleştirmek için önemli. Ambalaj bunda çok önemli bir katkısı var. Ambalaj çünkü ürüne baktığınızda tüketicinin dokunduğunda ilk dokunduğu nokta, ürünün kendisine dokunmadan önce dış ambalajına dokunuyor. Dolayısıyla aslında ürünü tasarlarken de tam da İlyas Beylerin konusu o. Tasarlarken ürün yalnızca tüketicinin kullandığı değil, bütün o tedarik zincirinden geçerken bir bütün içindeki dış ambalajıyla birlikte bir bütün ürünün eğer çevreci olduğunu tetiklemek istiyorsanız, o algıyı tetiklemek istiyorsanız dış ambalajdan başlamak kaçınılmaz ve orada vereceğiniz sinyaller, orada vereceğiniz, daha dış ambalajda vereceğiniz bilgilendirmeler tüketiciyi eğitebilir, tüketiciyi tercihlerinde daha fazla dikkatli olmaya itebilir.
Kullanıcı tarafı aslında böyle, tüketici tarafı biraz daha o bilinçlenme. Ama mesela şeyi de merak ediyorum, size sorayım. Kurum içindeki ve iş ortakları arasındaki oradaki beklentiler, oradaki algı dönüşüyor mu? Belki ikna sürecinde karşılaştığınız zorluklar oluyor mu? Oradan da belki SustaIndex'e de bağlarız.
Biz bu bağlamda yani paydaşları hem iç hem dış paydaşları ikna etmek için 2022 yılında çalışma başlattık. Yaşam döngüsü analizi yani LCA çalışması yaptık. Amacımız burada kullanmakta olduğumuz ambalajları ve teknikte ve pazarda bulunabilecek muadillerle ilgili arasındaki farkı ölçmeye çalıştık. Ve bunların hangisinin iklim değişikliği gibi toplamda 13 tane farklı hava veya suya ve birçok analiz yöntemine bakılarak hangisinin daha sürdürülebilir olduğunu bulmaya çalıştık. Ama bunu yaparken de teknik sayısal bir veri çıktısını bulduk. Mesela bir örnek vereyim size.
Tabii çok sevinirim.
Biz renkli kutudan renksiz kutuya yani kraft baskılı kutuya geçtiğimiz zaman bütün değerlerde en az %15 daha az zararlı. Yani burada daha sürdürülebilir demeyeyim, daha az zararlı olduğunu gördük. Ve bu oran %65'e kadar çıkıyor. Yani bu şu demek, ben o ambalaj yerine bunu kullanırsam %65 daha az zarar vereceğim doğaya. Ve biz bu veriyi çok iyi bir şekilde hem pazara, hem paydaşlara, hem tedarikçilerimize ilettik. Ve bu süreçten sonra aslında bir şeyler değişmeye başladı.
Nasıl bir tepki aldınız? O ilginç bence.
İlk başta bize böyle tepkiler geliyordu. Aynı az önce bahsettiğim showroom'a gittiğim zaman bu ürünün ambalajı daha renkli. Benim rakibim de bundan renkli ya da bu ürünün renkli olması satamayız gibi algı vardı. Bu zamana değişmeye başladı. Ama en zor kısmı da data toplama kısmıydı.
Bir sektörde bir şeyi ilk defa yapıyor olmak çok zor. Çünkü ilk defa bir tedarikçi ya da birisine bu ürünü üretirken hangi kağıdı kullandın, ne kadar dönüştürülmüş kağıt kullandın ya da bu kağıdı kullanırken ne kadar boya kullandın, ne kadar su kullandın, birim analizlerinin hepsini gitmek gerekti. Buradaki en sancılı dönem veri toplayabilmekti. Yaklaşık 6 ay kadar uğraştık ama sonunda veri toplayabildik ve mükemmel sonuçlar ortaya çıkarttık. Bu sonuçlarla hem armatür fabrikamızda hem seramik sağlık gereçlerinde hem de mobilya fabrikasında ciddi değişiklikler yaptık ve pazarı ikna etme yolunda sayısal bir adım atmış olduk.
Çok teşekkür ederim. Oradan aslında biraz da sizin oluklu mukavvayla olan ilişkinize geç sormak istiyorum. Çünkü bildiğimiz gibi yani en çok tercih edilen ambalaj çözümlerinden biri ki bu sevindirici bir şey aslında.
Doğru. Doğru.
Orada o alanda, sektörde de hem de aktif bir rol üstlendiğiniz için soruyorum. Yani nasıl bir vizyonu var? Nereye gidiyor sizce? Bu sorulara cevap verebiliyor mu? Hem bu tüketiciye hem bu arayışlara.
Evet. Bu anlamda oluklu mukavva çok doğru ve şanslı bir ambalaj tipi. Çünkü çok kısaca anlatmam gerekirse işin döngüsü şöyledir. Atık kağıt toplanır. Toplanmış atık kağıttan kağıt üretilir. Üretilmiş kağıttan oluklu mukavva üretilir. Dolayısıyla ve oluklu mukavva işi bittiği zaman tekrar en başa atık kağıt olarak toplanır. Çok döngüsel bir ambalaj tipi ve diyelim ki toplayamadığınız, doğaya bıraktığınızda da çok kolay dönüştürülebilir. Yani doğa tarafından kolayca çözünebilir. Sonuçta ağaç liflerinden bahsediyoruz. Çok doğal. Bir yandan da tasarım anlamında da çok elverişli bir ambalaj tipi. Çünkü çok yaratıcı olabileceğiniz, kendi limitleri olsa da belli anlamlarda yine de yaratıcılığa çok fazla izin veren, hafif ama buna karşılık oldukça dayanıklı bir ambalaj tipi. Yolculukta gerçekten ufak bir örnek verdi İlyas. Yani ufacık bir kağıt tipini değiştirerek bile %15-20 fark yaratabiliyorsunuz. Bir de işin güzel tarafı oluklu mukavvanın üstüne bir de baskı da yapabiliyorsunuz. Bu da farklı. Yani plastik ambalaj aldınız, üstüne bir de etiket ayrıca aldınız, bastınız. Yani böyle bizimki çok daha entegre bir ambalaj çözüm tipi ya da strafor anlamında hani onun doğadaki dönüşümü gibi soru işaretleri var. Yani gerçekten burada oluklu mukavvanın gelecekte çok fazla, halihazırda zaten çok önemli. Gelecekte de çok daha fazla rol oynayacağını düşünüyorum. Önü çok açık bir ambalaj tipi.
Sanki o söylediğiniz şey de çok değerli. Hani tasarıma açık olması bir malzemenin. Muhtemelen hani hem ürünün tasarımıyla yani birazcık o değil mi?
Tabii.
Biz dengeyi kurmak istiyoruz çünkü.
Tabii.
Belki siz hani muhtemelen çalışıyorsunuzdur farklı tasarımcılarla, görüyorsunuzdur dünyada neler yapıldığı. Hani o da ilginç bir süreç aslında.
Tabii. Aslında şöyle, bütün oluklu fabrikaların içinde tasarım departmanları vardır. Biz ayrıca dışarıdan bir tasarım desteği almayız. Bizler müşterilerimizin tasarım departmanlarıyla birebir gerektiğinde çalışırız. Onlar bize isteklerini de belirtirler. Biz onlara kendi alternatiflerimizi sunarız. Aslında bu açıdan baktığınızda da gerçekten bir üretim sektöründe her fabrikasında bir tasarımcının olduğu ender sektörlerden bir tanesi. Şimdi bunu da artık çevrecilikle ve şeyle de çok bağladığımız zaman harika bir örtüşme oldu. Ben çok güzel bir gelecek bekliyorum bu anlamda.
Aslında inovasyona çok açık olması da belki onu birazcık sorabilirim. Çünkü bir yandan da biz hani ne kadar inovasyona açık olmak istesek de işte önümde notlar var. Avrupa Ambalaj Birliği regülasyonları, dijital ürün pasaportu, UK, İngiltere'nin bir ambalaj kanunu.
Tabii.
Bir yandan çok fazla regülasyon var.
Evet.
Orada mesela şeyi sorabilirim. Yani bu kadar hedefler koyarken dünya, Türkiye nasıl ilerliyor? Yetişiyor muyuz? Daha mı önde olduğumuz yerler var? Belki sizin böyle bir deneyiminizden.
Aslında Avrupa'da da çok fazla regülasyon var. Avrupa'nın ilk başta PPWR denilen bir regülasyonu var. Ama her ülke kendi regülasyonu kendisi yaratıyor. Orada EPR devreye giriyor. Almanya'nın farklı, İngiltere'nin farklı, Fransa'nın daha farklı regülasyonları var. Türkiye'de bu yönde aslında adımlar atıyor ve gerçekten de Avrupa'ya yaklaşıyor diyebiliriz. Çünkü biz aynı zamanda hem ihracatçı hem de ithalatçıyız. Bu kapsamda da Avrupa'dan çok daha geride ve ileride değiliz. Burada mükemmel bir denge söz konusu. Satarken de alırken de regülasyona tabiiz. Bu kapsamda da Türkiye gelişim noktasını açık diyebilirim ama Avrupa'dan da çok da geride değiliz. Özellikle geri dönüşüm konusunda Buğra Bey'in bahsettiği ve ürünlerin oraya veya eksport edilirken ki regülasyona takılmaması için de bu sektörün gelişmesi gerekiyor. Ben kendimizi eş pozisyonu görebilirim aslında Avrupa'yla.
Hı hı. Bu peki sizi tetikliyor mu çalışırken yani bu inovasyon? Hani bir yandan da böyle regülasyonlar hani olumsuz gibi adledebiliyor ya bazen ama bir yandan da gelişime çok açık da bir durum var.
Tam tersi biz inovasyon merkezinde VitrA'da regülasyonu çok seviyoruz. <laughs> Niye sevdiğimizi aktarayım. Bir ürünün maliyet yapısı içerisinde ambalaj çok ciddi bir yer kaplıyor. Eğer siz daha sürdürülebilir olmak için daha fazla para harcayarak bir ambalajı yapıyorsanız ve buna bir regülasyon yoksa sizin rakipleriniz rekabetçi olma ihtimalinizi biraz düşürüyorsunuz. Çünkü rakibiniz regülasyon uymasa da olmadığı durumda daha ucuza bir ambalaj yapabilir ve regülasyon olmadığı için de o ürünü daha kolay satabilir. Ama sizin ürününüz aslında uzun vadede, yani sürekli kapsamda döngüsel ekonomiye katılıp daha fazla aslında getiri sağlamasına rağmen o anlık o piyasada rekabetçi olmayabilir.
Hı hı.
Biz o yüzden regülasyonları çok daha fazla seviyoruz. Tam tersi olmasını istiyoruz açıkçası.
Toparlarken böyle ambalaja geri dönmek istiyorum. Çünkü bir yandan da bana şeyi hatırlatıyor. Yani evet, geri dönüşüm, karbon ayak izi gibi bilgilerin böyle bir anlatıcı gibi ambalaj aslında. Size her şeyi anlatmasını bekliyoruz. Umarım daha da böyle hani yeşil yıkama değil de gerçekten bunun böyle değerli ve insanların farkında olduğu bir şey olacak.
Tabii.
Orada ama bir yandan da şeyler var. Mesela tehlikeli maddeler ambalajlardan çıkarılmaya çalışıyor. Bu süreçte böyle teknoloji özellikle ne getirdi? Onu merak ediyorum.
Tehlikeli maddelerin aslında ambalajı kullanımı çok uzun yıllar geriye gidiyor. Biliyorsunuz petrol bazlı birçok ham madde var. Petrol bazlı bileşenler var. Oluşan regülasyonlar olmasa dahi bütün petrol bazlı ya da yasaklı malzemelerin aslında ambalajdan çıkarılması mümkün.
Ama bir anda çıkabilir mi? Çıkamaz çünkü birincisi sektörün buna hazır olması lazım. Yani yıllardan beri burada gelişmiş olan bir know-how sahibi olan bir sektör var. Ve bütün tedarikçilerin, bütün dünyanın mükemmel şekilde mühendisliğini yapıp oluşturduğu bir ortada plastik dünyası ve plastik rejim var. Petrole dayalı her şeyi yapmışız yıllar içerisinde ama bazı kaslarımız çok gelişmiş, bazı kaslarımız daha az gelişmiş. Bu gelişmeyen kasların gelişmesi biraz zaman alsa dahi şu an için olamayacak bir durum değil. Sadece zaman, kısa bir sürede bence bunu toparlayabiliriz. Ve sektör zaten adımlarını yavaş yavaş yatırımlarını biliyorsunuz sadece ambalaj değil, bütün enerji sektöründen yatırımlar sürdürülebilir yönde ilerliyor. Ambalajda da bunları yapmak çok daha basit ama bizim gibi büyük ölçekli firmalar, yani büyük tüketiciler ya da büyük ölçekli üreticilerin sürdürülebilir de bir tedariğe, sürdürülebilir bir enerji kaynağına ihtiyaç var veya ambalaj kaynağına ihtiyaç var. Görmüşsünüzdür işte internette veya online sitelerde okyanustan plastik toplanıyor. Düşen yapraklardan kağıt yapılabiliyor ya da mantarlardan artık ambalaj yapılabiliyor. Ancak bunun gibi gelişmelerin sektörde birazcık daha vakte, birazcık endüstriyelleşmeye ihtiyacı var. Bunlar olmasa dahi şu anda işte oluklu mukavva gibi, kağıt gibi, kağıt türevlerinde çözümler mevcut. Sadece birazcık daha kısa bir süre olacağını düşünüyorum ama ben bir süre ihtiyacımız var.
Hı hı. Siz Buğra Bey, yenilik ve özellikle bu teknolojik gelişimleri eminim takip ediyorsunuzdur yakından. O sizce sürdürülebilirlikle ilişkisini nasıl evriltiyor ambalajın olabilir, oluklu mukavva üzerinde bakabiliriz?
Tekrar etmem gerekirse biz oluklu mukavva sektörü olarak oldukça şanslı bir yerde duruyoruz. Bu anlamda belki de köşemizde fark edilmeye bekliyorduk. Üzerimize bu ışığın düşmesini bekliyorduk. Şimdi sorumluluk bizim üstümüze gelince de o sorumluluğu alıp inşallah onun hakkını vereceğiz. Bizim taraftaki inovasyonlar gerçekten hani bizim %100'e yakın geri dönüşülebilir bir ambalaj malzemesinden bahsediyoruz. Kullandığımız boyalar, baskılarda kullandıklarımız su bazlı. Hani doğaya hiçbir zararı olmayan şeyler. Bizim tabii ambalajın kendisinden geriye doğru da gidiyoruz. Yani her zaman da o tedarik zincirine bakıyoruz. Yani biz bunları üretirken de ne kadar enerji kullanıyoruz, nasıl bir kaynakları, su kaynaklarını nasıl kullanıyoruz? O taraflarda iyileşiyor. Yani inovasyonlar daha ziyade o tarafta. Enerjiyi nasıl daha ucuza, daha verimli elde ederiz? İnsan kaynağı en önemli kaynak insan. İnsanımızı nasıl daha iyi eğitiriz? Onları bu pota içinde nasıl getiririz? Bunlar var. Dolayısıyla hani oluklu mukavva olarak çok şey bir yerdeyiz. İyi bir noktadayız.
Teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey olur mu bugün ambalajlamayla SustaINdex sürdürülebilirlik yaşam döngüsüyle ilgili son belki bir sözlerinizi alabilirim.
Şunu bahsetmek istiyorum aslında ben. Avrupa'da çok fazla regülasyon var, çok fazla yasa değişimi var. Sektör aslında evriliyor, bütün sektör evriliyor. İnovasyonundan tutun, yolların haritasına, bütün haritalar, roadmap'ler tekrardan yazılıyor. Dünyanın en büyük ambalaj tüketicileri hedefler koyuyor bu regülasyon kapsamında. Ama hedefler her geçen gün değişebiliyor, evrilebiliyor.
Ben umutluyum açıkçası. Hani hem sektörümüz için hem de VitrA için hem de bütün dünya için. Çünkü bir topluluk bunu kendi görev edindi. VitrA bunu kendi görev olarak görüp bazen birçok şey ödün verse dahi maliyet anlamında ya da başka konularda bunu göğüsleyip ipi zorluyor. O yüzden şanslıyız diye düşünüyorum burada bulunduğumuz için. Bu fırsat için çok teşekkür ederim ayrıca. Bence gündemi konuşmak güzel oldu.
Sizin var mı Buğra Bey son?
Evet, bu bir dönüşüm projesi, büyük çaplı. Dediğim gibi liderler burada çok değerli. Vitra'ya teşekkür ederim bu liderliği aldığı için. Biz de gurur duyuyoruz böyle bir liderimiz olduğu için, onun tedarikçisi olabildiğimiz için. Bize Dunapak'a fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederiz. Biz de bu yolculukta hakkını fazlasıyla vererek size destek olacağız. Bence güzel günler hepimizi bekliyor. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim zaman ayırıp buraya kadar geldiğiniz ve değerli aslında bilgi birikimlerinizi paylaştığınız için. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu bölüm size ilham verdiyse lütfen bunu başkalarıyla da paylaşın. Çünkü sürdürülebilirlik kolektif bir çabayla mümkün. Diğer bölümlerde görüşmek dileğiyle.